Şu sigara içine de bir öldürelim. Gel lan buraya hele gel gel. He, al bakalım. Gel seni şu kanalizasyon deliğine atayım. Geber pislik. Silahını alalım bak. Heh, iyi. Aa, şurada da bir tane mal var. Bir dakika. Hı? Mal ya. Mal dediğimizde doğru çıktı. Ah, hı? Vay vay vay. İki tane mala bak ha. Allah sana. Beni öldüreceğinizi mi zannettiniz? Ha, Şerif. Şerif yakınlarda. Aha. Aha. Şimdi gel lan. Ne? Bırak lan. Yeni mermi. Ha. Gidelim. Şerif tam ortada gibi. Lan merhabalar. Gel lan buraya. Al. Lan, bırak lan sopanı da silahını da. Bunu senin bir yerine sokarım artık. Adamın her yerine soktuk. Lan sopanı bırak. Lan, ne yapıyorsun lan öyle? Hey, gel gel. Gel bak gel. Bak. Tükürürüm ha. Oğlum bak. Bak. Beni sinir etmeyin. Oğlum salak herkes aynı olduğu için beni herkes birbiri sanıyor vallahi. Al şunu. Geberin hepiniz. <coughs> Geber. Geber. Geber lan geber geber. Geber diyoruz. Al sana yumruğu. Ne bakıyorsun lan? Döverim seni. Palyaço kılıklı tiki biti. Gel lan buraya. Bırak bu silahını, ben onu seni tararım. Jesus oğlu Jesus yapma lan. Aa, herkes zombi yapıyor. Gel hele gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Arkadan da herkes geliyor. Ben senin kafanı. Bak bıçağına başlarım he. O bıçak senin bir yerine girsin. Lan şunu geber. Oh yoruldum be. Hı, asansör. Bas lan. Yukarıya çık. Lan asansörün yukarıda tıkıntırmaz mı lan? Bak. Ağızları nasıl... Gel hele lan. Nasıl becer? Bombanıza tükürürüm. Gel lan hop gel gel. Şunu al. Lan kim kapıyı açtı? Nereden açtın? Bak bak şunu gebert. <laughs> İp var he, çıkalım. Ah. Merhabalar. Oğlum bak onu senin bir yerine sokarım ha. Bırakın bıçakları silahları. Bırakın. Hadi bırak lan bırak bırak. Bak bırak. Şuradan da gittik. Lan ne bakıyorsun ne bakıyorsun? Oğlum beni kolay kolay öldüremezsiniz. Nerede o? Ne bileyim nerede o?
Gel lan. <laughs> Salaklar ya. Gel. Gel gel gel. Gel. Kickbox mu yapıyoruz burada bak. Lan ne bakıyorsun? Oğlum army gibi gelmişler yemin ediyorum. Bak Jesus'u gördük yine. Aha da Şerif oğlu. Gel lan. Geber. Geber. Aa. Evet arkadaşlar. İlk animasyonumuz buydu. Hadi herkese görüşürüz. Bay bay.